Herkese günaydın. Benimle bir gün geçirmeye ne dersiniz? Eğer cevabınız evetse o zaman hadi takılın peşime. Genelde sabahları zor uyandığım ve çabucak hazırlanıp çıktığım için hazırlanma kısmını ne yazık ki sizlere aktaramıyorum burada. Şu an izlediğiniz kısımda benim köyden ilçeye gidişimi görüyorsunuz. Ben her gün işe gitmek için ilçeye gidip oradan servise biniyorum. Yaklaşık 10 dakika falan sürüyor. Yani 8'i 10 geçe gibi evden çıkmış oluyorum. 8'i 20 geçe, 22 geçe gibi servisin olduğu yerde bulunuyorum. Ve servise burada bindiğimi görüyorsunuz. Sabahları genelde gözlerim yumuk şekilde gidiyorum çünkü çok uykum oluyor. Burada size tabii ki bir Gönen manzarası göstermesem olmazdı. Yaklaşık 15 dakikalık bir yolculuktan sonra nihayet okula varmış oluyorum ve öğretmenler odasına geçiyorum. Herkese tekrardan merhaba. Benim geldiğim servis erken geldiği için genellikle öğretmenler odasına gelen ilk öğretmen ben oluyorum. Bu yüzden burada tabii ki rahat rahat video çekebildim. Hazırlanmaya başlıyorum. Önlüğümü alıyorum giymek için. Yaklaşık şu an 20 dakika falan var dersine başlamasına. Bu yüzden ufaktan hazırlanıyorum. Ara sıra göz ucuyla kamerayı kontrol ediyorum. Siz buralara çok takılmayın. Montumu astıktan sonra bir kamerayı kapatmaya yelteniyorum. Fakat aklıma ders materyallerini çıkarmadığım geliyor ve onları çıkarıyorum. Derse girmeden önce bir bugün ne işleyeceğim, nelerden bahsedeceğim, bunlarla ilgili minik bir göz atıyorum kaynaklarıma. İlk 3 derse girdikten sonra bir saatlik bir boşluğum vardı. Ben de bu boşluğumu tabii ki boş olarak geçirmeyeyim dedim. Yarın sınavım var, bu yüzden sınava çalışarak değerlendiriyorum. Her ne kadar öğretmen olmuş olsak da yine öğrencilik kariyerimizi tabii ki bırakmıyoruz. Tam gaz devam. İlk kez ders çalışırken kendimi çekme fırsatım oldu. Bu yüzden ben de bu sayede nasıl ders çalıştığımı, hangi yüz ifadelerini büründüğümü, neler hissettiğimi jest ve mimiklerimden çok net bir şekilde anlıyorum. Görüyorsunuz ki ne kadar azimle çalışıyorum, altını çiziyorum kelimelerin. İnşallah bunun da karşılığını alırız yarın. Bu video benimle bir günden çok aslında biraz <laughs> ders çalışma videosu gibi oldu. Ama olsun. Eğer bu videoyu izliyorsan ve buraya kadar geldiysen hemen ne yapıyorsun? Kalkıp ders çalışıyorsun. Hadi bakalım hadi. Bırak elindeki telefonu. O kadar ders çalıştık. Karnımız da acıktı yani, o kadar efor sarf ettik değil mi? Burada da benim öğlen yemeğimi görüyorsunuz. Burada öğretmen arkadaşlarımdan biri bir şey söyledi herhalde. O yüzden böyle gülüyorum. Tabii ki bir öğretmenin olmazsa olmaz işlerinden birisi nedir?
Yani sizin de tahmin edebileceğiniz üzere defter yazmak tabii ki. Burada defter yazıyorum. Yemek üstü de olmazsa olmaz şey nedir? Tabii ki de çaydır. Bir yandan çayımı yudumluyorum. Bir yandan da defter yazıyorum. Birkaç evrak işim daha vardı. Onları da bu sırada öğle arasında hallettim. Öğle aramı bu şekilde değerlendirdim. Gün nasıl bitti hiç anlamadım. Okuldan çıktım artık ve kargom vardı. Onu almaya doğru gidiyorum burada. Ama tahmin edin ne oldu? Benim daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Başıma bir talihsizlik, bir olumsuzluk gelmezse olmuyor. Burada da sistemsel bir problem varmış. O yüzden kargoları teslim edemiyorlarmış. Ben de tabii ki ne yapıyorum? Paşa paşa geri dönüyorum. Sonra diyorum bari yarın sınava gideceğim. Bal kartıma para çekip yükleteyim. İlk gittiğim yerde sistem bozuk yine. Allah'tan ikincisinde bir sıkıntı çıkmıyor. Sonra biraz market alışverişi yapıyorum ve dönüş yoluna artık geçmiş bulunuyorum yani eve doğru ilerliyorum. Eve giderken karşılaştığım şu manzaraya bakar mısınız? Gün batımının bu kadar harika olması. Ben böyle bir güzelliğe tanık olmuşken sizi de bundan mahrum bırakmayayım dedim. Taksiden indikten sonra şöyle bir kendimi göstereyim dedim. Bir de arkadaşımı göstereyim. Bir merhaba deyin. Ve artık şu manzara eşliğinde benimle eve doğru yürüyebilirsiniz. Bu arada ekmek aldığımı söylemeyi unuttum. Arkadaki fon müziği siz tahmin ettiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.